Reklam metninizi yazarken nelere dikkat etmelisiniz? Gelin bu konuyu örnekleriyle beraber konuşalım. Reklam metniniz nasıl olmalı ile alakalı Miro üzerinden size bir çalışma hazırladım. Burada üç tane temel ana başlığa ayırdım. Her başlığın alt başlıkları var ve bunların bazılarının açıklamaları var ve birçoğunun da örnekleri var. Şunu biliyordum. Burada reklam metni nasıl yazılırla alakalı size kuru kuruya bir soyut şeyler anlatsam, yani reklam metniniz şöyle olmalı, şuna dikkat etmelisiniz, bunu yapmalısınız gibi anlatsaydım etkileyiciliği daha az olacaktı. Bundan dolayı anlatacağım her bir madde için sizlere birer ikişer örnek bulmaya çalıştım. O zaman başlayalım. üç ana başlığımız hazırlık, yazım ve genel olaraktan ayırdım. Hazırlık kısmında yazı yazmadan önceki yapmamız gereken çalışmaları bir nevi topladığımız kısım diyebiliriz. Ne gibi? Örnek veriyorum, işletmemizi inceliyoruz, rakiplere bakıyoruz, hedef analizi yapıyoruz, ne gibi amacımız var, ne gibi gereklilikler var. Bunları aslında listelediğimiz kısım diyebiliriz. Burada üç ana maddemiz var. Önceliğimiz, amacımız ve gereklilik diyebiliriz. Önceliğimiz bizim reklam metni yazmadan önce mutlaka ama mutlaka yapmamız gereken şeyler gibi düşünebilirsiniz. Amacımız ise bizim burada reklam metnindeki amacımız ne? Nasıl bir şey yazmak istiyoruz? Buradaki gayemiz nedir? Yazdıktan sonra neye ulaşmak istiyoruz? Bunun gibi aslında hedeflerin belirlendiği yer diyelim. Gereklilik kısmı ise bizim bu reklam metnini yazmadan önce mutlaka ama mutlaka netleştirmemiz gereken kısımlar. Önceliğimiz üç temel ana maddeye ayrılıyor. Markayı iyi tanımak, rakip analizi yapmak ve hedef kitlenizi iyi analiz etmek. Markayı iyi tanımamız gerekiyor. Niye? Çünkü doğal olarak biz bir markanın reklam metnini yazacaksak o markaya hakim olmamız gerekiyor. O markanın iyi yönleri, zayıf yönleri, güçlü yönleri, ne gibi şeyleri var? Bunları bilmeliyiz ki buna yönelik güzel bir çalışma yapabilelim. Bununla alakalı Dollar Shave Club'ın güzel bir örneği var. Bu bir jilet satan marka aslında. Kadın ve erkek olaraktan iki tane görsel ayırmış ve ikisinin de paketleri gördüğünüz üzere aynı. Reklam metninde ise şunu yazmış. Kadınların jiletleri pembe mum olmak zorunda. Güzel bir başlık atmış, markasını güzel analiz etmiş. Markasının hedef kitlesine göre aslında baktığımız zaman satmış olduğu şey jilet ve kadın ve erkek olarak bunları ayırmaya gerek yok. Bu jiletler unisex'tir ve herkes kullanabilir şeklinde bir yaklaşım sergilemiş ve gayet başarılı olmuş diyebilirim. Rakip analizi yapılmalı. Bununla alakalı Shopify'in çok güzel bir örneği var. Doğal olarak biz bir reklam metnini yazmadan önce rakiplerimize bakmalıyız. Onlar ne yapmış, nasıl şeyler yazmış, en çok neleri kullanmış, bunları bilmeliyiz ki buna yönelik bir reklam metni yazabilelim. Shopify'da rakibi Etsy'yi güzel bir analiz etmiş ve demiş ki listeleme ücreti olmadan ve daha az rekabetle beraber neden Shopify'yi Etsy yerine tercih etmelisiniz on sebep. Bununla alakalı güzel bir reklam çalışması yapmış ve gayet de başarılı olmuş diyebilirim. Eğer ki bir kişi, yani bir marka sahibi, işletme sahibi Etsy ya da Shopify üzerinden ürünlerini listelemeyi düşünüyorsa bu reklamı gördüğü zaman büyük ihtimalle Shopify'a doğru kayacaktır. Diğer maddemiz hedef kitlemizi iyi analiz etmek hakkında. Bununla alakalı şöyle bir şey var. Şimdi bizim hedef kitlemiz aslında funnel olarak düşündüğümüz zaman bile soğuk, sıcak, ılık bu şekilde funnel'ları ayırıyoruz. Ve her bir kitle kendi içinde de aslında segmentleri ayırıyor. E böyle olunca bizim markamızı hiç bilmeyen ya da bizim markamızı bilen kişilere reklam verirken buradaki reklam metinleri farklı olması gerekiyor. Segment segment ayrılması gerekiyor. Bununla alakalı Egon Schwartz'ın güzel bir segmentasyonu var aslında. Bir tamamen habersiz, sorunun farkında, çözüm bilincinde, ürün bilincinde ya da çok bilinçli olaraktan beş tane segmente ayırmış.
Ve bunlar her birinin açıklamaları var. Yani kısaca aslında soğuktan sıcağa doğru seyircinin çözmeye dair bir sorunu ya da acısı olduğuna dair hiçbir fikri yok. İkincisi, seyirci sorunlarının farkındadır ancak bir çözüm mevcut olduğunu bilmez. Üçüncüsü, hedef kitle istedikleri sonuçları biliyor ve aktif olarak çözüm arıyor. Dördüncüsü, hedef kitle ürününüze ve özelliklerine aşinadır ancak bunun kendileri için doğru olduğuna emin değildir. Ve son olarak da izleyici ne istediğini biliyor ve satın almaya hazır aslında. Daha deminki dediğim şekilde şimdi burada her bir segmenti için ayrı bir reklam metni çalışması yapılması gerekiyor. İlk başta kişi bizim markamızı hiç bilmezken doğal olarak ona öncelikle sorunu açıklamalı, sorunun çözümünü göstermeli ve bizim ne yaptığımızı açıklamamız gerekiyor. Ama çok bilinçli olan bir kişi bizim markamızı biliyor, bize karşı sıcak ya da daha öncesinde alışveriş yapmış kişi. Doğal olarak biz ona sadece reklamımızı göstersek bile belki yeterli olacak satın alması için. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu hedef kitleyle alakalı Talkspace'in güzel bir örneği var. Mental sağlık herkes için gereklidir şeklinde demiş ve ilerisinde her gün size özel eşleştirilmiş koçlarla beraber Talkspace terapilerine katılın şeklinde bir reklam metni yazmış. Burada bizim için önemli olan kısım mental sağlık aslında. Fark ettiyseniz burada terapi herkes için gereklidir, psikolojik danışmanlık herkes için gereklidir demiyor. Mental sağlık herkes için gereklidir diyor. Buradaki önemli olan nokta şu: hedef kitlemize biz direkt terapi olarak yaklaşsak onlara etkileyiciliğimiz zayıf olacak, az olacak. Bunun farkında olan işletmede doğal olaraktan terapi değil de mental sağlıkla yaklaşım yapmış ve gayet güzel, başarılı bir reklam metni örneği olmuş diyebiliriz. Öncelik kısmımız bu şekildeydi. Markayı iyi tanıdık, rakipleri güzel analiz ettik ve hedef kitlemizi anladık. Daha sonrasında ne yapacağız? Amacımızı belirlememiz gerekiyor. Biz bir reklam metni yazacağız. Peki bu reklam metnindeki amacımız ne olacak? Kampanya yapmak mı? Rakiplerden farkımızı vurgulamak mı? En güçlü yanımızı mı göstermek? Duygusal olarak yaklaşmak mı? Kitlemizi arttırmak mı? Ya da müşterilerimizin aklındaki bir soruya cevap vermek mi? Buradaki maddeleri daha onlarca yazıp ekleyebilirsiniz. Ama ben temel maddeleri bu şekilde size için sıraladım. Kampanya yapmakla alakalı Arçelik'in güzel bir örneği var. Arçelik'ten yeni yıl hediyesi küçük ev aleti, iki bin T L ve üzeri alışveriş yapanlara dört yüz elli T L değerindeki küçük ev aletleri hediye şeklinde gayet basit, anlaşılır, sade ve başarılı bir reklam metni yazmış diyebiliriz. Diğer bir maddemiz olan duygusal olarak yaklaşmakla alakalı da iki tane örneğimiz var. Bunlar Eti Burçak ve Marshall'ın. Eti Burçak, özledik bile, sarılmak, kucaklaşmak ne kadar da kıymetli. Bu özlemler biter, yakınlığımız metrelerle ölçülemez. Sesimizle sarılırız, sohbetimizle kucaklaşırız. Sözümüz şifadır birbirimize. Her şey geçer, hikayemiz devam eder. Bir arada sabırla, gönül bağıyla Eti Burçak. Ya da Marshall'ın hedefini iyi belirlemesi, gözün yükseklerde olmalı, gözünü zirveden ayırma. Yolunda ihtiyacın olan her şeye sahipsin. Ekibine güven, ekibine omuz ver. Yolun zor, yolun uzun, takımından güç alarak ilerle. Zirve senin hakkın, asla pes etme, başaracağından emin ol. Zirve bizim, zirveye tutun, zirveni koru, Marshall.
Baktığın zaman burada iki tane farklı duygu var. Bir taraf sevgi, beraberlik, özlem, duyguyu bahsederken diğer tarafta başarı, azim, motivasyonla alakalı bir duyguyu bize vermiş. Burada iki marka da herhangi bir ürün ya da hizmet satmaya çalışmıyor esasında. Kitlesini büyütmeye çalışıyor, kitlesiyle bir bağ kurmaya çalışıyor. Bu, bu da bizim için, bir marka için, bir işletme için olmazsa olmazlar arasında diyebiliriz. Müşterilerimizin aklındaki sorulara cevap vermek dedik. Bununla alakalı Torku No'nun güzel bir örneği var. Ne kola ne gazoz, içiniz rahat içiniz Torku No. Torku bir ara kola gibi bir şey çıkarmıştı ve herkesin ilk aklına gelen şey bu ne? Kola mı gazoz mu şeklinde olmuştu. Ve Torku bununla alakalı çok güzel bir reklam metni yazmış aslında. Gayet başarılı olmuş diyebiliriz. Öncelik kısmımızdan bahsettik. Daha sonrasında amacımızı belirledik. Şimdi de gereklilik kısmına bakmamız gerekiyor. Hazırlık yaparken bunları kesin ama kesin netleştirmemiz veya bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Bir, dikkat çekici bir başlık. Biz reklam metni yazarken başlık mutlaka mutlaka bizim göz önümüzde bulunması gerekiyor. Başlığı da düşünerekten bir reklam metni yazmamız ya da başlığımızı hazırlamamız gerekiyor. Bununla alakalı çok güzel örnekler var. Bir, burada Alo Moves olarak bir uygulamanın başlığına bakalım. on dakikaya sıkıştırılan çalışmalar demiş aslında. Buradaki ana maddesi şu. Hedef kitle çok uzun süre antrenman yapmaktan, egzersiz yapmaktan rahatsız veya bunu istemeyen bir kitle doğal olarak kısa bir şeyle on dakikada sıkıştırılan çalışmalar demiş. Alt tarafta bir açıklama yapmış ve size eyleme yönlendirmiş. Gayet başarılı olmuş diyebilirim. Ya da Jimmy Kwik, bunun çok güzel bir reklamı var. Aşağı tarafta başlığa baktığımız zaman okuma hızınızı yirmi bir günde üç katına çıkarın demiş. Yani çok iddialı bir cümle ve karşı tarafın dikkatini çeken bir cümle. Nasıl yani üç haftada ben e, okuma hızımı üç katına çıkarabilir miyim diye insan merak duygusu uyandıran ve devamına tıklatan bir reklam başlığı olmuş diyebilirim. Gayet de güzel örnekler. Diğer bir maddemiz reklamımız nerede yayınlanacak? Bununla alakalı Facebook'un güzel bir makalesi var. Bunu sizlere göstermek isterim. Burada eğer ki Facebook ya da Instagram üzerinden reklam vereceksiniz, bunu incelemeniz güzel olur, faydalı olur. Burada gördüğünüz üzere bir reklam metni yazarken öncelikli metin, başlık, eyleme yönlendirme ve açıklama olaraktan size nereye ne yazılacağını açıklamış. Burada dikkat etmeniz gereken maddeleri sizlere sıralamış. Kısaca şu şekilde metninizi kısa tutun. Yani kısa her zaman daha iyidir. Kısa ve öz olsun, anlaşılır olsun. Karşı tarafın ne yapmak istediğinizi anlasın. Varlık özelleştirmesini kullanın demiş. Bildiğiniz üzere Meta üzerinden reklam çıkarken Instagram, Facebook, Messenger, Audience Network gibi reklam alanlarını seçebiliyoruz. Ve doğal olarak buradaki reklam alanlarına özel reklam metinleri yazmak bizim reklam verimimizi arttıracaktır. Bunu sizlere tavsiye etmiş ve çoklu metin optimizasyon özelliğini deneyin demiş. Aynı şekilde bildiğiniz üzere reklamları çıkarken reklam kısmında birden fazla metin, başlık ya da açıklama seçebiliyoruz. Burada daha fazla metin, başlık ve açıklama girerek test edin ve hangisini daha, hangi varyasyonu daha iyi tuttuğunu görerek, öğrenerek reklam veriminizi arttırın şeklinde bir tavsiye vermiş. Meta'nın ayrıca diğer bir tavsiyesi de reklam metinleriyle alakalı. Ana metin için yüz yirmi beş karakter, başlık için kırk karakter ve açıklama için ise yirmi beş karakter olarak da tavsiyede bulunmuş. Bunları göz önünde bulundurarak reklam metinlerinizi yazmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Gereklilik kısmındaki diğer bir maddemiz ise eğer samimi bir yaklaşım istiyorsak emojileri kullanmak aslında. Tabi burada işletmelerden işletmelere değişiklik gösterebilir. Çünkü bazı işletmeler kendilerini resmi olarak konumlandırırken bazıları da samimi olarak konumlandırır. Ama ben burada genel olarak şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalardan çıkarımlarımı göz önünde bulundurursam samimi bir yaklaşım her zaman daha verimli oluyor. Ve burada samimi bir yaklaşımlarda emojilerle süslemek de karşı tarafa güzel bir duygu, güzel bir hissiyat veriyor. Örnek veriyorum, burada yeşil bir tik, yeşil, kırmızı, turuncu yapraklar ya da kalpler ya da güneş gibi böyle şeyleri kullanarak karşı tarafla etkileşime girebilirsiniz. Gayet güzel ve verimli oluyor diyebilirim. Hazırlık kısmımız bu şekildeydi. Önceliğimizi belirledik. Yani reklam metni yazmadan önce neler yapmalıyız? Onları yaptık, araştırmamızı yaptık, artık notlarımızı aldık. Daha sonrasında amacımızı belirledik. Ne yapmak istediğimiz netleşti ve bu süreçte gereklilikleri nerede nasıl yayınlanacağımızı kesinleştirdikten sonra artık reklam metni yazmaya başlayabiliriz. Yazım kısmında ise iki temel ana maddeye ayırdım sizler için. Bir, önemli olanlar, iki de olması gerekenler. Şimdi ikisi de zaten birbirine benzer şeyler. Önemli olanlar arasından bazılarını seçip siz kullanabilirsiniz. Fakat olması gerekenleri hangi türde, hangi amaçla yazarsanız yazın mutlaka dikkat etmeniz gereken madde olaraktan sıraladım diyebilirim. Önemli olan maddeler bir, anahtar kelimeleri kullanmak. Biz bir reklam metni yazıyorsak karşı tarafın duygularını harekete geçirecek, onların acı noktalarını harekete geçirecek ya da eyleme yönlendirecek bazı anahtar kelimeler mutlaka vardır. O da sizin işletmenizle ve sektörünüzle alakalıdır. Bunları mutlaka ama mutlaka reklam metninizde kullanmanızı tavsiye ederim. İkincisi, eyleme yönlendirmeyi mutlaka yapmalıyız. Niye? Biz bir reklam metni yazdık ve karşı tarafı bunu okutmayı başardık diyelim. Karşı tarafı bir hissiyat uyandırdık, karşı tarafı bir eyleme yönlendirdik. Fakat buradan sonra eğer ki biz oraya link koymazsak, oraya bir yönlendirme koymazsak karşı taraf orada kaydırıp hayatına devam edebilir. Ya da sizin reklam metninizi gördükten sonra yürümeye devam edebilir. Böyle bir şey olmaması için hemen bir aksiyon aldırmalıyız. Mesaj at, hemen ürün sipariş ver, iletişime geç gibisinden bu şekilde call to action dediğimiz eyleme yönlendirmeyi kullanmamız gerekiyor. Bununla alakalı şurada şöyle bir örneğimiz var. İlk başta bu uzun bir e, reklam metni olmuş. Tabi buradaki amaç da önemli. İlk başta genel bir açıklama yapıyor. Daha sonra sosyal kanıtlarını sıralıyor. En arkasında burada bununla alakalı çözümünü vermiş ve en altında da call to action yani eyleme yönlendirmeyi yapmış. Bununla alakalı link aşağıda, hemen ücretsiz bir şekilde kaydolabilirsin demiş ve linke yönlendirmiş. Bunun gibi buna benzer bizim de eyleme yönlendirmeler yapmamız şart diyebilirim. Diğer bir maddemiz kısa ve öz olmak aslında. Gereksiz olan bütün kelimeleri cümleden çıkartmamız gerekiyor. Niye? Çünkü artık sabrımız azaldı. Artık okumak istemiyoruz. Direkt karşı tarafın duygusunu yakalayacak, onları sizin reklamınıza tutacak ya da eyleme yönlendirecek şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Bununla alakalı Trendyol'un güzel bir örneği var. Trendyol, her ihtiyacın için tek ihtiyacın Trendyol şeklinde kısa, net ve anlaşılır güzel bir reklam metni yazmış. Bence gayet de başarılı olmuş. Ya da Old Navy'nin bir spor giyim markasıdır ki Get Moving in Style demiş. Yani stille beraber hareket et şeklinde bir reklam metni yazmış. İkisi de gayet başarılı olmuş. Benim hoşuma gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bunun gibi yani aslında karşı tarafın direkt anlayacağı, onların acı noktalarına, onların ihtiyaçlarına yönelik kısa, anlaşılır ve öz reklam metinleri yazmakta başarılı oluyor.
Diğer bir maddemiz başlık merak duygusu uyandırmalı. Yukarıda başlıkla alakalı önemimizi bahsetmiştik. Burada başlıkla aslında merak duygusu uyandırmak bizim için önemli bir gereksin. Niye? Karşı tarafı bir kere reklam metnini okutmak zor bir şeydir. Başlıkla beraber eğer ki onları reklam metnini okutmaya ikna edersek reklam metninden sonra da ikna, eyleme ikna edebiliriz. Bunların aslında hepsi bir zincirdir ve ilk başı başlıktan gelir. Burada güzel bir örneğimiz var. Nom Nom firmasının köpek mamaları satan bir firmadır. Benim köpeğim bu şeyi seviyor. Bu şey. Bu şey nedir? Merak ediyor insan. Eğer ki siz köpek sahibiyseniz bu reklamı gördükten sonra acaba bu şey ne var, İçinde neler var, köpek ne yiyor diye bir merak edeceksiniz. Ve reklam metnini okuyacaksınız. Okuduktan sonra da büyük ihtimalle artık ikna olmuş olacaksınız. Gayet güzel ve başarılı bir örnek diyebilirim. Önemli konularımızın sonuncusu da kanca. Bildiğiniz üzere reklam metnimizi yazarken yüz yirmi beş karakterden sonra Meta üç nokta koyuyor ve tıkladığınız zaman reklam metni açılıp devamını okuyabiliyoruz. O yüzden bizim bu yüz yirmi beş karakterlik kısmı çok güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Orada güzel kancalar koymamız gerekiyor. Bununla alakalı Mindvalley'nin güzel bir örneği var. Sizin dikkatinizi dağıtan şeylerin yüzde doksanı nereden geliyor şeklinde bir reklam vermiş ve ipucu devamında da Netflix ya da bildirimler değildir şeklinde bir açıklama yapmış. Şimdi bu reklamı gördükten sonra bildir, yani dikkatini dağıtan yüzde doksan şey nedir? Bildirimler insan ve devam eder. Ama bir bakıyor ipucu bildirimler değildir. İnsan merak ediyor. Acaba neymiş? Acaba ne benim dikkatimi dağıtıyor diye okumaya ihtiyaç duyuyor, gereksinim duyuyor. Ondan dolayı güzel, gayet başarılı bir reklam metni örneği olmuş diyebilirim. Önemli olan konuları bahsettik ve olması gerekenlere geçebiliriz. Hangi amaçla yazarsanız yazın, hangi konuda yazmak isterseniz yazın, mutlaka ama mutlaka dikkat etmeniz gereken maddeler bunlar. Bir, yanıltıcı ifade kullanmayın. Satmadığınız ürünü, vermediğiniz hizmeti ya da sizde olmayan sosyal kanıtları karşı tarafa aktarmayın. Çünkü niye? Karşı tarafa bir, yani her şeyden önce bu etik bir davranış değil. İkincisi ise karşı tarafa bunu fark etmesi sonucunda size karşı olumsuz bir tavır oluyor. Çevresini de olumsuz olarak da enjekte ediyor ve doğal olarak marka bilinirliğiniz büyük bir zarara uğruyor. İkincisi de imla ve yazım kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Doğal olarak siz bir işletmesiniz, kurumsal bir firmasınız ve bu süreçte yazmış olduğunuz reklamlardaki imla ve yazım kuralları sizin için önem arz ediyor diyebiliriz. Yani yazım süreci de bu şekildeydi. Bizim dikkat etmemiz gerekenler ve olması gereken, mutlaka mutlaka yapmamız gerekenler böyleydi. Şimdi biz hazırlık sürecinde artık ne yapmamız gerektiğini netleştirdik. Yazımda bunları yazıya döktük ve son olarak da genel olarak değerlendirmemiz var. Bu süreçte bu süreçten sonra neler yapmalıyız, bununla alakalı neler yazmışız hemen inceleyelim. Dört temel ana maddeye ayırdım. Bir, ilgi çekici olmalı. İlgi çekici olmayı bundan önceki videolarımı izlediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Reklam videonuz nasıl olmalı, reklam görseliniz nasıl olmalı, reklam metniniz nasıl olmalı, hepsinin ortak maddesi ilgi çekici olmak. Niye? Çünkü artık günümüzde sabrımız azaldı. Hatta bununla alakalı bir araştırma vardı Small Business Genius'ın. Bir insan ayda ortalama olarak da bin yedi yüz tane reklam görüyormuş. bin yedi yüz dediğiniz rakam çok ciddi bir rakam. Hani gündelik kaç tane reklam görmüş oluyorsunuz ve bununla doğal olarak kaydırıp görmezden gelme eğilimine artık siz bürünüyorsunuz.
Ve burada bizim bu reklam verenlerden sıyrılabilmemiz için dikkat çekici olmamız gerekiyor. Bununla alakalı bazı reklam metinleri örnekleri koydum sizlere. Bir şok market. E, mutlaka görmüşsünüzdür. Artık biraz aşinalık kazandığımız için belki önceki kadar etkileyici değil. Ama ben şoktayım, siz neredesiniz? Şeklinde gayet güzel, ilgi çekici, dikkat çekici bir başlıkla bizi e, kendine çekiyor. Diğer bir örnek Ankara Bilim Koleji. Bu da çok hoşuma gitti ve sizinle paylaşmak istedim. Tanıştığımıza mühendis olduk. Çocuğunuzun geleceğini değiştirecek çalışmaya davetlisiniz. Ankara Bilim Koleji. Gayet güzel, başarılı bir reklam metni örneği olmuş. Tanıştığımıza memnun oldum. Yerine tanıştığımıza mühendis oldum. Gerçekten güzel olmuş, başarılı olmuş. Diğer bir şey de Ten Style'ın çadır firmasının bir reklamı aslında. Biz sizin için fake'leri test ettik. Gerçek ve fake'ler arasındaki farkları açıkladık. Ne kadar ilginç şeyler bulduk, keşfedin şeklinde bir yönlendirme yapmış aslında. Burada farklı bir şekilde yaklaşmış ve fake'leri test ederek sizi reklam metniyle beraber reklamına yönlendirmiş. Gayet başarılı, farklı bir açıdan yaklaşım olmuş diyebilirim. Diğer bir maddemiz, kendinizi müşterinizin yerine koymanız gerekiyor. Siz bir müşteri olsanız kendi işletmenizden bir ürün ya da hizmeti alırken nelere dikkat edersiniz? Karşı tarafın size nasıl yaklaşmasını istersiniz? Ve burada sizin acı noktalarınız nelerdir aslında? Bununla alakalı Slack'in güzel bir reklam çalışması var. Slack bir Discord gibi, WhatsApp gibi iletişim kanalıdır, sunucusudur aslında. Burada toplantılardır, işleri departmanlara ayırmaktır. Çok da böyle karmaşık işleri yapabiliyorsunuz ve güzel bir uygulamadır, tavsiye ederim. Slack reklamda şöyle bir başlık atmış. Toplantılarınızda yüzde yirmi beş daha az oturmak ister misiniz? Şimdi Slack'in hedef kitlesi beyaz yakalılar. Beyaz yakalılar gün içinde onlarca toplantıya giriyor ve doğal olarak buradaki toplantılarındaki verimler onlar için çok önemli. Ne kadar toplantı kısa olursa, ne kadar arka arkasına verimli şekilde geçerse daha faydalı oluyor. Ve doğal olarak burada Slack'leri bunların acı noktalarını yakalamış. Toplantıları yüzde yirmi beş kısaltmak ister misiniz? Gayet güzel, dikkat çeken ve başarılı bir reklam çalışması olmuş diyebilirim. Farklı varyasyonları test etmek. Yukarıda demiştim, farklı hedef kitleler için farklı farklı segmentlere ayırıp bunlara farklı reklam metinleriyle yaklaşmak gerekiyor. Ama sadece farklı segmentlere değil, aynı segment içinde de farklı reklam metinlerini test etmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü sizin için çok güzel olan bir reklam metni kitleniz için o kadar da iyi olmayabilir. Bununla alakalı güzel bir örneğimiz var. Burada Postplanner'ın iki tane reklamı var gördüğünüz üzere. E, yönlendirme ve görsel kısmı aynı şekilde, sadece reklam metinleri farklı. İlkinde biraz daha resmi bir yaklaşım yapıyor bir nevi, öyle diyebiliriz. Facebook arama motorunun aramasındaki like'ın anlamını değiştirdi. Nasıl mı aşağıda şeklinde yapmış. Yukarıda ise dostum şeklinde biraz daha samimi bir yaklaşım. Dostum, like'ın farkında mısın? Like'ın anlamının farkında mısın? Bunun arama çubuğundaki anlamı değişti. Nasıl mı? Hemen aşağıda. Biraz daha samimi bir yaklaşım diyebiliriz. Farklı şekillerde size yaklaşım sunup test ediyor. Bunlar küçük bütçelerde belki o kadar fark etmeyebilir ama büyük bütçeli reklamlarda bu gibi küçük şeylerdeki verim farkları toplam bütçeye vurduğumuz zaman gerçekten ciddi rakamlara tekabül edebiliyor.
Kanıtlanmış metin yazarlığı tekniklerini göz önünde bulundurmak. Şu ana kadar sizlere farklı farklı amaçlara yönelik önemli noktalardır, farklı başlıklardır, bu gibi şeyleri anlatmaya çalıştım. Doğal olarak siz bir reklam metni yazacağınız zaman bunların hepsini aynı anda kullanmanız pek mümkün değil. Ne olacak? Sizin burada farklı amaca yönelik farklı başlıkları seçip e, sentezleyip ortaya bir şey çıkarmanız gerekiyor. Tüm bu süreçte faydalanabileceğiniz, kullanabileceğiniz e, şu ana kadar reklam metin yazarlığı tarihinde kullanılmış bazı teknikler var. Bunlar nelerdir? FOMO, sosyal kanıt, AIDA, önce ve sonrası köprüsü ve açık döngü dediğimiz başlıklar aslında. Nelermiş bunlar? Gelin inceleyelim. FOMO nedir? Kısaca karşı tarafa bir şey kaçırdığın hissiyatı vererekten korku ve aciliyet hissi yaratmaktır. Karşı taraf bir şey mi kaçırdım? Acaba bir şey mi oldu? Ben bundan haberdar değil miyim diyerekten bir korkuya girip sizin reklamınıza tıklıyor ve eylemi gerçekleştirmiş oluyor. Sosyal kanıt. Sosyal kanıt zaten herkesin bildiği üzere bir bir şeyi, ürünü ya da hizmeti almadan önce acaba daha önce alanlar memnun kalmış mı? Acaba daha önceki alanlar nasıl bir deneyim yaşamış? Bunları görmek istiyor. Bu gibi sosyal kanıtları reklam metinlerinde reklamlarımızı vurgulamak bizim için geri dönüşü verimli olacaktır. AIDA İngilizce olarak aslında kelimelerin baş harfleri Attention, Interest, Desire ve Action. E, dikkat, ilgi, arzu ve eylem kelimelerin İngilizcelerin başlıkları. Biz bir reklam metni yazacağımız zaman karşı tarafın dikkatini çekmeliyiz. Dikkatini çektikten sonra ona bir ilgi uyandırmalıyız. İlgiyi uyandırdıktan sonra arzuyu sağlamalıyız ve en sonunda da eylemi gerçekleştirmeliyiz. Reklamlarda, reklam metinlerinde çok kullanılan bir formüldür. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Önce ve sonrası köprüsü. Şimdi bizim müşterimizin olduğu bir kesim var ve olmak istediği bir yer var. Ve burada bir köprü var. Biz bu köprüyüz. Yani sen bu konumdayken bu konuma gelmek istiyorsun. Ben bunu sana sağlıyorum ama nasıl sağlıyorum? İşte bu köprüyü satıyorum. Buradaki asıl mantık bu aslında. Bunu her türlü işinize uyarlayabilirsiniz. Gayet güzel, başarılı ve güzel sonuçları olan bir reklam metni yazarlığı tekniğidir. Kullanmanızı tavsiye ederim. Son olarak da açık döngü aslında. Metin yazarlığınızdaki hikayenin sonunu açık bırakmak ve orayı karşı tarafın kendisine göre tamamlamasını sağlamak ve bu şekilde karşı tarafın aslında tatminliğini arttırıyorsunuz ya da merakını uyandırıp eylemi gerçekleştirmesini sağlıyorsunuz. Gerçekten bunlar da başarılı reklam metni yazarlığı teknikleridir. Kullanmanızı, araştırmanızı, denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Toparlayacak olursak bildiğiniz üzere üç temel ana başlığa ayırdık. Hazırlık, yazım ve genel olarak bunların her biri için örneklerimizi ve alt başlıklarını açıkladık. Daha deminki dediğim gibi bunların hepsini aynı anda kullanmanız pek mümkün değil. Ama sizin için amacınıza uygun olanları alıp sentezleyip ortaya güzel şeyleri çıkarabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Buradaki görmüş olduğunuz örnekleri bulmak, araştırmak ve bunların hepsini sentezleyip sizin için basit, anlaşılır bir şekilde aktarabilmek için bayağı bir emek sarf ettim. En azından bu emek için bir beğeni ve aboneyi hak ettiğimi düşünüyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalı olacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.